Abi video at. Tamam. Abi P U B G videosu at. Tamam. Abi Erangel atma, sıkıldık. Tamam. Abi kısa video atma, uzun video at. Tamam. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad olarak Sanhok'ta win alana kadar durmak yok. Let's go baby. Hocam yalnız söyleyeyim, Sanhok'ta da silah arayacaksak yani gerçekten işler çok değişmiş demektir. Beyefendi kim birbirini katlediyor orada? Ben burada silah bulamadığım için amıkla sıkıyorum. Orada millet birbirini katlediyor. Bu arada M K da yok ediyormuş ha Acun Bey. O vallahi yok ediyormuş. Ama şuradan A K M'yi hemen çekeceğim. Yanına da Q B D'yi alsam mı şu anda düşündüm, boş ver. K- A K M bana yeter. Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Ben demedim mi grup sekse karşıyım burada takılamazsınız kimseyi öldürüp diye. Sen nereye kaçıyorsun oğlum ya? Hocam şu tarafa doğru yöneleceğim derken adam bana geldi. Kim kime yöneliyor dedi. Ama artık ama artık ağzına yüzüne yemen lazımdı. Sen bu ırzı kırıklığını kaçarak telafi edemezsin. Hocam burada da adamlar var. Allah'a tam rinalık durum. Geliyorum geliyorum, hiç sıkıntı değil benim için. Her türlü geleceğim. Kitim yok. Süper bir hayat hikayesi izleyeceksiniz. Gel canım. Arkadaşını kaldıramadın. Gerçekten çok üzüldüm bu durum için. Ama arkadaşını kaldırsaydım ben şu an hayatta olmazdım. Hocam bu sesler biraz durulabilir mi ya? Bir kit bulana kadar en azından. Bu arada A K M için yedi altmış iki de kalmadı. Ama şu an beni sesten duymuyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü ben kendimi duymuyorum. Hela hela velvela. Kit bastım geliyorum la. Hala orada ırzı kırık gibi dolaşıyorsun. Ondan sonra Barış abi beni neden öldürdün, neden düşürdün? Hocam lütfen arkadaşlarınızı çağırır mısınız? Gerçekten zaman kaybına hiç mal veremeyeceğim. Geliyorlar mı? Şu gelen o mu? Gel. Nereye geliyorsun sen? Yok olmaz. Sen buradan mı geliyorsun? Sen de mi buradasın? Sen bununla mı sevişiyorsun? Bekle. Herkes sakinliğini koruyor mu? Hocam bir saniye ben sa- Aa, gördüm seni. Ne kadar masum değil mi? Allah Allah Allah. Lan seni ırzı kırık seni. Hoş mu lan bu yaptın? Ben buradan adama bakarken oradan arkadan çıkıyorsun. Gel lan sen de üstüme. Hepiniz üstüme gelin oğlum. Barış abiniz ne bedeller ödedi bu kadar iyi oynamak için. Sizden mi korkacak kitim yok. Sakinleşeceğim dur. Kitim yok. Sakinleşmem lazım. Bir saniye sakinleştim. Önümde şu anda. Evet buradasın, solumdasın, buradasın. Pompelenmek ister misin genç adam? Biz de pompeliler gördük, içinde mermi yok. Ne adamlar gördük, içinde pompe yok. Olmadı, çok saçma oldu. Niye böyle bir cümle kurdum? Hocam dört kişi öldürmedim mi ben az önce? Neden üç kill geldi? Killimi kim çaldıysa hakkımı helal etmeyeyim. Aha. Hocam sen az önce kar sıkan arkadaş mısın? Evet evet olsun. Lütfen lütfen karını kenara bırakır mısın Azerbaycanlı dostum kardeşim? Vallahi kar burada. Bak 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 bak. Vallahi tanı beni de tanıdı ha. O kıvranışından anladım. Hemen hızlı bir şekilde karı da çekeceğim abi.
Ve let's go to bootcamp diyorum. Hocam burada bir işaret fişeği atılmış, katliamlar olmuş. Bayılırım katliamlara. Gel bakalım. Aa, tatlılığına bak şunun bak. Bak bir de diyor ki ben diyor lootlayacağım diyor. Kesin Bayburtlu bu. Bayburt. Bayburt, Bayburt değil bir tane. Şu bombayı bir tane ağzına alır mısın? Sikinle kurban olduğum. Evet. Flash atman işe yaramaz, gittin. Ne? Ya sokacağım pusmanıza da şeyinize de be. Her bootcamp'e geldiğimizde aynı olay be. Madem öyle dedim ben de direkt bootcamp'e atlarım dedim. Geldim hocam. Şu anda buradayım. M yedi yüz altmış iki buldum. Çok tehlikeli bir silah. Çok tehlikeli bir silah, kaçın. Kaçın. Herkes kaçsın. Oo, şu an atış poligonunda gibi hissediyorum kendimi. Kulaklığım da öyle ya. Sen A F K mısın? Seni buraya mı atlattılar oğlum? A F K adamı nereye atlatıyorsunuz ya? Şunu da alıp öyle geleceğim arkadaşlar. Lütfen rızık rızık yapmayın. Kendinize hakim olun. Arkadaşlar birbirinizi katletmeyin. Çok ayıp. Çok ayıp. Sen ne yapıyorsun orada? Ama bu kadar yemeğe gerçekten ölmediysen e, bir e, ben senin zemzemle yıkandığını düşünüyorum. Buradan mı girdin? Buradan girmediysen çok canım yanar. Arkama geçtin deme. Arkama geçip yaptın mı Lina? Lina'yı sen bilir misin? Dota oynadın mı hiç Lina'yla? Ben Lina'yla çok oynadım. Slayer'ımla, cadımla çok adam öldürdüm. Evet buradasın abi. Sesini duydum, ayak sesini. Gel. Müthişsin. Sen de bunun sevişlisin. Evet ikiniz de birlikte katledildiniz. M yirmi dört bırakıp gittiler bana bak. Ya M on altıyı bıraktım. M yedi yüz altmış iki ile oynamayı çok seviyorum hocam. Beyefendi ne yapıyorsunuz oradan bakıyorsunuz? Eren Bey, Eren Bey çok tehlikelisiniz. Şu an M yedi yüz altmış ikinin ucundasınız yani. Ve oradan çıkış benim burada olacağımı tahmin edemeyiş. Gerçekten yazıklar olsun size. Ben daha kaliteli oyunculuklar beklerken altımdan da sesler geliyor. Altımdan derken yanlış anlamasın, alt taraf sağlam. Ne yapıyorsun? Bak önceden sıkıp haber veriyorum. Bana biraz sıkın ya. Bana biraz bana aksiyon yaşatın ya. Gel oğlum. Evet çok güzel kask ikini aldım. Bu lazerlerle nereye kadar abi? Bir dört x altı x bulamadık ha. Aa yine ses duyuyorum. Ne kadar güzel. Evet evet burada olmalı. Buradan çıkmadığına göre buradasın. Aa! Abi sen ne zamandır görüşemiyoruz ya. mister Nicolas ile biz e, aynı evde iki sene birlikte hasta baktık ve bana altı x getirmiş bu yüzden. Çok vefalı bir dosttur gerçekten. Sırdaştır sırdaş. Böyleyiz onunla. Hocam buradan ses duyduğuma eminim. Neredesiniz gösteriniz lütfen. Bakın açıktayım. Bakın böyle pusarsanız o beyniniz gider Alparslan Bey. İsminizin de hakkını veremezsiniz. Alparslan'cığım şöyle senin e, artık hayatını bitireceğim. Kusura bakma kardeşim. Aa ne yapıyorsun burada? Yelizciğim hiç yakışıyor mu sana buralarda böyle açıkta gezmek? Gerçekten hiç hoş değil. D M'den yaz bana, oyunla ilgili sana çok güzel detaylar öğretirim. Ama böyle açıkta gezme. Tam bootcamp'i temizlemişim, kafam rahat edecek. Yeliz geziyor etrafta, olur mu abi? Hocam şurada bir airdrop gördüm, onu almaz mıyız birlikte şimdi? Hocam hocam yapma yapma yapma, motorun üstündeyim, bir durayım. Bir saniye bir durayım. Ama yaptığın gerçekten sütlaçlık be.
Mevzu ne bootcamp ne paradise. Barış Bra oynarsa yaradise dedim. Hocam atladım yine paradise'a. İnşallah güzel bir kill'le başlarız oyuna da kill açlığımdan dolayı motorun arkasında ya da sağdan soldan yiyerek ölmem. Ne yapıyorsun arkadaşım? Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Annen jilet mi? Gerçekten böyle nickleri nereden buluyorsun? Hiç kafam almıyor, aklım almıyor. M dört yüzünü çalacağım. M dört yüzünü çaldım, teşekkür ederim. Hocam ayak sesinizi aldım, geliyorum. Burada bir yerde olmalısınız. Evet, sen oraya nasıl çıktın hiçbir fikrim yok. Herhalde daha yeni atladın yani. Öyle de olabilir. Bak bak bak. Terbiyesize bak, adam katlediyor benim yokluğumda. Şu zırhı alalım da götümüz başımız açık kalmasın. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Aa bak bir de bana doğru geliyor. Ya bu ne kadar tatlı bir adammış böyle. Ne yapacaksın? Oo burada birini düşürmüş ama bu ha. Bu hızlı kırık biliyor işini biliyor. Hocam sizi şöyle bir indireceğim. Arkadaş nerede? Aa arkamda mısın? Oğlum sen benim arkama nasıl geçtin lan? Hocam arkadaşın da benim de beynimiz yandı. İlk kim görürse o diğerini pompeler büyük ihtimalle. Ben gördüm onu. Ve pompeleyeceğim. Sen artık, sen artık miladını doldurdun Yakup. Yakup! Beni sadece Allah yargılar ha. Allah ne oluyor lan o dışarıda? Sen bunu mu düşürdün? Sen insan düşürme üzerine mi kuruyorsun bu oyunu ya? Bak bak bakalım. Gelin bakalım üstüme. Geldin mi? Hoş geldin. Allah senin belanı vermesin. Zırhıma kaskıma vurmadan nasıl bu kadar demeç vurdun? Bak iki kişi bir de bana sıkıyor hala bak. Sıkamayacaksın, sıkamayacaksın. Senden intikamımı böyle alacağım işte kardeşim. Sen arkadaki ne yapıyorsun? Sen bunların, sen bunların yağcısı mısın da bunların sıktığı adama sıkıyorsun? Hocam önce bir airdrop buldum. Bu airdrop'u bir alalım. Ne varmış? Oo, skin ve A U G. Müthiş abi. İkisi de çok işime yarar. Yapıştırdım gelsin. Acun abi ben airdrop aldım, bootcamp'e geldim. Herkesin ağzına sıçacağım, o ne? İki kişi. Abi koşmayın, sıkmayın. İneyim bak, az önce motorda öldüm, bu sefer ölmeyeyim ne olur. Sıkmayın ama. Sıkmayın dediğim bak hala durmama rağmen sıkıyorsunuz. Sizin hepinizin sonu çok kötü olacak bak. Bu saatten sonra kimse uyarmam, lütfen gelmeyin üstüme. Bir can basabilir miyim? Allah, oradan da sıkan birisi var. Hocam ortalık çok karıştı. Gel. Gel babana, nereye bakıyorsun? Nereye? Ben buradayım kardeşim. Herkes kendine dikkat edecek bundan sonra. İki düştü. Birisi daha var o arkada, birisi yanımda. Yakın var abi, hissediyorum. Buradan değil. Önce şunu. Allah sen nereye geldin? Bak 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 nasıl geliyor bak. Buradan. Hocam bir saniye, şu anda metaneti korumam lazım. İçeriden oynamam lazım. Dışarıdan herkes bana sıkıyor burada. Oğlum nereden çıksam oraya geliyorsun ya? Nasıl ahlaksız bir herifsin? Bunların dördüncüsü var abi. Dördüncüsü var. Onu da öldürürsek biter. İşte buradasın. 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 Hiçbir yere kaçamazsın kardeşim. Hiçbir yere kaçmaya sakın çalışma. Evet beni gördün. Ama sıkamayacaksın kardeşim. Bu ne ya? Ben dört kill aldım. Niye üç kill geldi bana? Abi az önce kesin bana sıkan M yirmi dört karlı bir adam vardı. O bir tane killimizi çaldı. Sağlık olsun, hiç sorun değil ama bunun öcünü çok pis alacağım kardeş. Şu an çok doldum. Çok tatlı bir squad team öldürüşü değil miydi ya? Hemen şuradan altı x de buldum. Bununla yapıştıracağım abi. Bitti ya bu oyun bende artık abi. Çok doldum çok. Hocam şöyle alana doğru girelim.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Onların gelmesini bekle derken ölüm adam. Bir saniye dur. Dur. İki kişi olduğunuzu hep tahmin ederim Robot iki. Robot iki. Sen arkadaşını kaldıramayacaksın. Charles Bukowski. Bayılırım o adama. Vallahi bak şu an seni öldürdüğüme pişman oldum. Charles Bukowski ne demiş arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın şu an random gelişti. Demiş ki her ay kanayıp da ölmeyen canlıya güvenilmez. Acaba bu canlı kim? Kadın. Allah, kim sıkıyor bana? Oğlum bir kere de sakin sakin alana gireyim ya. Bir kere de herkes bana sıkmasın ya. Lan gel artık, alan kapanacak köprüde. Allah geldi. Geldi, gördüm. Senin o saatten sonra dönüşün var mı sanarsın be adam? Çık. Çık da beynini alıvereyim, çık. Nasıl ölmüyorsun ya? Çok da güzel headshot değil miydi hocam? O body mi gitti? Yani gerçekten yazıklar olsun. Şurada ne kadar güzel bir oyunculuk sergi. Allah sen. Ya abi bir durun be. Sağımdan solumdan sıkmayın, bir durun artık. Oy bak o, ona vuruyoruz, oradan başkası sıkıyor, ona vuruyoruz, oradan başkası sıkıyor. Alana girsek giremiyoruz. Bıktım gerçekten şu Sanhok'ta oynamaktan ha. Sağdan soldan sıkan adamlardan bıktım. Çok pis öcümü alacağım oğlum hepinizden. İlla kendileri gibi namert oynamamızı istiyorlar ya. Aha geliyor. Bak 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 bak. Yavru kuydu, sefayı yatırmışlar. Bir saniye dur, sakin olmam lazım. Bana başka yerden sıkan adamların hala yerini bilmiyorum. Ama alandayım, bu da güzel bir şey hocam. Şöyle bir kaya bulursam az önceki gibi işimi sağlama alırım. Bak ya yine sıkıyor ya. Hocam iki kişi sıkıyor bence. Bir kişi sıkamaz böyle seri ya. Abi arkama döndüğüm anda nasıl sıkıyorlar açığa çıktığım anda. Gördüm seni. Seni gördüm. Senin arkadaşını göremedim. Bir saniye dur. İki kişi sıktığından eminim. Aynı silah sesi değil abi bu. Sen bir al bakayım şunu içine bak. Gördün mü bak, özgüvene bak. Niye iki kişiler? Bu arada duvara çarpma bug'ına sokayım ya. Çok güzel sıktım. Bak hala sıkıyor. Allah'ım ne olursun ölmeyeyim. Bak ölmeyeyim. Bu oyunu win almazsam en adı oç benim. Ölmedim arkadaşlar. Win almazsam boku yedik. Şuraya geçmem lazım. Lan geç lan geç lan geç geç. Geri zekalı karakter geç. Bir zıplar bir zıplamaz. Gerçekten sinir ediyor beni bu özellikleri ya. Sen ayrı ayrı mı düştünüz siz şimdi? Ayrı ayrı mısınız? Sen onunla mı sevişiyorsun ha? Ne o? Biz Matrix'te bitireli çok oldu yeğenim. <laughs> Ya yeğenim. Abi alana girmem lazım. Salıyorum ben onları. Büyük ihtimalle birbirlerini kaldıracaklar. Şurada bir ağrı kesici döneceğim. İnşallah güzel bir konum bulabilirim ya. Daha on bir kişi var karşımızda. Alan bayağı küçüldü yalnız. Allah, önümde de çatışmalar. Hocam biz nerelere düşüyoruz devamlı ya. Gerçekten çok ahlaksızca bir oyun olmaya başladı bu. Sen onu mu öldürdünüz? Bekle, oksijenini alırım adamı. Sen niye bu kadar artist artist dolanıyorsun? Sen neyin var senin, ağzına yedin. Ama artık ölmelisiniz ya gerçekten. Abi çok mesafe var arada ya. Açıkta oldukları için büyük gibi gözüküyorlar da şu an altı x'te renderlayamıyorum adamları, baksana. Yok abi, bunu buradan şununla deneyeyim. Bak yine yedi ölmedi bak. M yirmi dört diyor, M dört yüz diyor, ölmüyor. Hocam en iyisi şu tepeden alana girmek. İnşallah indiğimiz gibi çıkabiliriz. O ne lan? Siz ne yapıyorsunuz? Orada siz ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Abi bunu ölmemezlik ya. Şaka mı bu?
Ya bu gerçekten kötü bir şaka ya. Bu bok gibi bir şaka. Sen niye bakıyorsun bana hala oradan? Sen utanmaz herifin tekisin çünkü ondan bakıyorsun bana. Ben buradaki iki kişi darlayayım, sen bana bak anca. Hocam nereye gitti bu adam ya? Abi şu an çok şans, o kadar şanslıyım ki şanssızlığıma küfür etmek istiyorum. M yirmi dört duyuyorum, iki tane üç tane denk getiriyorum M dört yüzde adamlar düşmüyor ya. Yemin ediyorum ben tek yerim ha kat güçle. Son bir kez bakacağım, alan dışı arkalanmak istemiyorum ama artık alana da girmem lazım. Ne olacaksa olsun be kardeşim. Bak orada çatışıp birbirlerini indirecekler. Bak görüyor musun ahlaksızları? Orada birisi yoktu değil mi? Ben paranoya yaklaşıyor muyum şu anda? Orada birisi var. Birisi var abi, var. Var Neo, bu benim Neo. Matrix Neo. Az önce kafasını aldım, Neon benim. Bak katkı da gitmiş. Mahvolmuş. Bu adam, o vurduğum adam da alan dışında kalıp ölmüş. Neon'un arkadaşı vardı. Kaldırmaya gelecek mi? Gidiyor mu? Bilmiyorum. Aha birini gördüm orada. Ne yapacaksın sen orada? Aha bana sıkıyor bak. Ablası şunun tatlı lişkosuna bak. Çık oğlum. Neon'un arkadaşı göster artık. Allah! Headshot'ı yedikten sonra nasıl sıkıyor Neon'un arkadaşı bak. Bak ahlaksız heriflere bak. Bak oradan bana bakıyorlar. Aşağıdaki de beni kesiyor. Ulan yine arkalandım. Yine arkamdan vuruldum. Ama yine pes edersem şerefsizim. Yine bırakırsam şerefsizim oğlum. Barış abiniz ne bedeller ödedi pes etmedi diye. Sen şunu bir at bakayım ağzına. Alamadın. Bekle bir daha alacaksın. Sen şunu alır mısın ağzına, nasıl yemiyorsun? Ağzının içine atıyorum, yemen lazım artık. Sen gösterecek misin sen? Hocam orası çok karıştı. Bana mı atıyorlar o bombaları? Yeteneksiz herifler. Göster oğlum. Aa, birisi sıkıyor onları. Ne onun arkadaşı? Ne onun arkadaşı? Bekle geliyorum yardıma yiğidim. Asla seni yalnız bırakmamalıydım ne onun arkadaşı. Acaba onun da takım arkadaşı var mı? iki ve iki kapışıyorlarsa araya girmeye bayılırım. Hocam çok yakın ses duyuyorum. Buradasın. Geleceksin. Gel babana. İşte bu kadar. Denkor mu? Denkor. Hiç yakıştı mı oğlum sana bu hareketler? Bunun bir arkadaşı var. O arkadaşını şu anda öldürdüler. O bana üstten sıkan arkacılar. Herhalde benim alttan vurup da kaçırdığım adamlar öldürdü. Hocam adamların konumunun güzelliğine bak. Adamlar üstünde, ben altta. Hocam bunlar Türk müydü ya? Türkse şu an benden korkup tedirgin olup heyecanlanıp bana ölebilirler. Kesin şimdi bomba bomba deneyecekler konumlarından dolayı göremediğim için ama ben doğru fırsatı beklemek yanındayım hocam. Aynen ilk bomba geldi. Aha burada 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 beynini gördüm. Beynini gördüm. Bir saniye durun abi. Sıkamaz. Buradan birisi gelebilir o sırada. Geldi. Sensin işte o sen. Sensin o heyecana kapılan sensin. Barış Buray'ı ben öldürmem lazım. Barış Buray'ı ilk ben öldüreceğim. Hadi bakalım Barış Bura seni bırakacak mı şimdi? Arkadaşın seni kurtarabilecek mi? İmkanı yok kardeşim. Anca bomba dener yukarıdan. Gel sıkışsana benimle. Çarpışsana kardeşim. Çarpışamıyorsan like atıp abone olacaksın bak ama ha. Hocam son bombasını denedi diye düşünüyorum ya bence. Artık şu anda benim aşağıda olduğuma tamamen inandı. Ve şu an arkasından geçmek için son bir şansım abi. Alan daraldığı anda böyle bir şansım olmayacak. Tepe avantajını kullanacak. Şu anda ben üstündeyim. Şu anda arkadaşını kurtarmaya daha bir meyilli olduğu için stres oldu bu, stres.
Get in there. Barış Bra. yirmi bir kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Ne isterseniz verdim be. Tam yirmi bir kill ile iki bin yedi yüz elli dokuz hasar ve dört yüz kırk bir yenilenen sağlık. Gerçekten kill bulmak o kadar zor ki Sanhok'ta. O kadar arkacı var ki ölmemem bile şanstı bence. Ama çok güzel oynadım, çok güzel bekledim, sabırlıydım. Win'a kadar durmak yok serisinin bu bölümünün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.